Kanka hadi, geç oldu, yatalım. Uyudun mu lan camış? Neyse ben de yatayım. Kalk ulan sikik. Bugün senin ölüm günün. Geber. Ne biçim bir rüyadı lan. Uyanmışsın. Evet çok rahattı. Çok garip bir rüya gördüm. Anlat bakalım. Ya işte kanka, şu benim kuzenim var ya. Git de silahları al, şu piçten.
Hazır mı?
Ne duruyorsun lan, gerizekalı?
Soruma cevap ver lan.
2 dakika dişini sıkamadın değil mi, gerizekalı? Zaten silahçı delirtecek.
Yine ne bok yedin?
Silahçı parayı aldı, silahı vermedi ibnenin çocuğu. Silahçının evi burası. Galiba. Gel ulan, buraya. Çok sıkıldım lan. Kimsin lan sen? Silahlar nerede? Lan nerede? Ne bağırıyorsun lan? Vermiyorum silah falan. Sen boş mu sandın lan? Çocuklar gelin.